Bak geliyor. Geliyor bak. Sezdim. Kaşarlığı sezdim. Bu adamda bir şey var. Bu adamda tehlikeli bir şeyler var. Ne olabilir? Minyonlar var. İskeletler var bak oğlum. Abi hızlı destelerden korkacaksın ya. Ha. Ha, ooo, seni sürtük. Güzel bu arada, ben kolay bir eşleşme bence bizim için. Tabii bizim büyücü bir tık andaval, özürlü. O yüzden bir tık sıçtık sıvadık burada. Ha şimdi taktiğimiz böyle olacak. Şöyle olacak, böyle olmayacak. Ne anlatıyorum ben ya? Zehir. Adam buraya hava attıkça biz zehir atacağız. Ve pekka atacağız. Anca öyle kazanabiliriz diye düşünebiliyorum. Çünkü birinci atarsak muhtemelen vurdurmaz ya. Bakalım evrimli büyücü vs süper büyücü. Zehir atacağız diyoruz da. Ne yapmaya çalışıyor bu adam ya? Çok garip bir adam. Çok ilginç bir adam. Çok garibime geldi şu an. Hop çok iyi. İksir yok şu an. Diğer taraftan basarım ha. Buradan mı bassam? Buradan basacağım. Minyonlar. Ya. Lan nasıl bu kadar iksir var bunun ya? Minyonlar öne geçin bari. Vuruyor. Tabını bozma. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bir tane minyona bak. Bir tane minyona bak. Rezil etti bizi. Alışamadım şu büyücüye ya. Domuza bak. Oh oh. Bastım parla, helal olsun sana. Aslanım benim ya. Aslanım benim. Hı. Öyle. Uf, büyücüye bak. Benim büyücüme bak be. Büyücüme bak oğlum. Bu da benim kartlarım ya. Aslanım benim. Yürüyün. Gurur. Şu an Fatih Terim gibi hissediyorum. Ağlama. Ağlama orospu çocuğu. Lan bir dakika, elim ayağım birbirine dolandı bak. Allah belanı versin. Allah seni. İspanya ne alaka ya? Bir tane vur lan. Hep bir tane vur lan. Sen kralsın ya. Aslında sana bir şey diyeyim mi? Pekka atsam daha mı mantıklıydı? Bir tane vurursa sikerim bu arada. Yani bazen hayatta istemediğin şeyler olabiliyor. Veya isteyerek yapıp da olmayan şeyler de olabiliyor tabii.
Okçularını bekleyeceğim ya. Of. Benim Pekka'da bu maç sıçtı sıvadı amına koyayım. Geçen maç övdük orospu çocuğunu. Bu maç yarrağı yedi. Onun hasarını yiyeceğim. Bunun hasarını yemeyeceğim. İlk taraf savunamayız beyler. Bu ne?
Bu ne yavaş bir Lee Sin kombosu.
Ne yavaş bir çarpmaydı. Şimdi bu adamı yenebiliriz ama çok. Ben neyden hasar yedim? Kim vurdu oğlum bana o kadar hasar ya? Allah Allah. Diğer taraftan gidiyorum çünkü adam şu an sözde atak kartı elinde yok. Neydi onun ismi? Ne yapıyor lan bu? Evet. Yani böyle bir andavala maç kaybedeceğiz şu an. Çok üzücü. Evrimin neyi var başka bunun? Olabildiğince zehrin içinde. Ne yapıyorsun lan? Oğlum çok kötü oynuyor. Allah belanı versin. Çok kötü oynuyor adam ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak bak. Bir PK'ye bak. Allah geldi. Geldi. Kanka ama adamı savunursak test atacağım bak. Pekka'yı atsaydım. Şuradan Pekka atacağım. Birinciyi savunur hep. Çok iyi. Bu adamın planını alt üst ettik ya. Ettik de. Şöyle. Çok güzel bir zehir. Zehir var ya adamın içinden geçiyor da adam çok kötü oynuyor zaten. Zaten yani anlamadım nasıl bu kadar geldi bu adam bu oynayışla. Lan ananı bacını Allah için öldür onu. Lan bana vur. Dönme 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 abi dönme. Sana bir şey diyeyim mi? Tam üzerine bastın. Of hayır ya. <laughs> Hayır ya. Bak oğlum oynamayın şu kartı sikeceğim abi. <clears throat> O kadar nefret ediyorum ki Mega Şövalye oynayan insanlardan. Yani gerçek hayatta Mega Şövalye oynayan bir tanıdığım olsa muhtemelen konuşmayı keserim. Valkür gelecek herhalde. İnşallah. Bakalım Tesla kime vurmayı seçecek. Neyse, neyse kınamayacağım. Bizim tayfa. D Rose. Kız mı lan bu? Olsun mu olmasın. Lan çık bir tane vur Tesla ya. Bir tanesi vuracak galiba yanlış bilmiyorsam. Ne yapıyor bu, ne yapıyor ya? Allah zaten birinci oynamak Allah'ın emri. 16 seviye birinci. Bak şimdi özellik basacak. Of ananı bacını sikeyim. Yapma hayır yapma hayır. Patron lütfen. Oğlum ne yaptı şu an bu adam? No skill bir hareket yaptı. Burada hasara bak ya.
Şimdi Mega Şövalye atar bu arada. Atar atar. Atar, ben biliyorum bu adamları. Atamadı, iyi bari. Bak bak bak. Maymun edeceğim şimdi Valkür'ü. Valkür kaşarını. Ananı sikeyim, nasıl oğlum ya? Birinci atacak ha. Çok net biliyorum yani. Birinci atacak şu an. Allah bak bak. Bak bak. Oğlum bunun kaynağı var mı? Bunun kaynağı ne? Kulenin arkasına attı. Orospu. <clears throat> Anlatmak istediğim şeyi anlatamadım bak. Bak çıkıyorum 1800 lira, tamam diyorum ki tam aşamalı modu açacağım. Güzel güzel oyunumu oynayacağım. Ne bileyim video falan çekerim belki. Çünkü hoşuma gidiyor video çekmek. Geri düşüyorum 1600 lira. O kadar sinirleniyorum ki, o kadar sinirleniyorum ki ben hayatımda bak bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum bir şey için. Yani sinirden kuduruyorum yani. Şu an çok sakinim. Çünküsü yok. Niye sakinim ben? Alev topu atacağım ya. Uf, hiç uğraşamam biliyor musun? Ya da uğraşsam mı uğraşırım. Ve maçların çoğunun kaybetme sebebim Mega Şövalye denen orospu çocuğu. Bak okları da oraya attım. Bak şu an kafam gitti yani. Of, neyse. Buradan bir şey çıkabilir ha. Çok iyi. Onlar da vurmadı. Ama rakipte ne vardı ya? Unuttum ben bunu. Diğer taraftan atacağım. Çok iyi ya. Güzel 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 güzel. Bak okçuya bak, okçuya, krala bak. Kral, baba. Canavar ya. Taş. Çok güzel bir oyun. Çok çok iyi LoL ya. Çok iyi clash ya. Buna utanmasam vereceğim bu arada maçı ha. Size bir şey diyeyim mi? Bak geldi. Bir orospu evlatlığı zaten seziyordum ben bu adamdan, geldi. Bizim oklar umarım alıyordur onu. Ha? Çok iyi. Kaybettin. Zorlama. Zorlama. Kaybettin abi. Hadi ya. Hadi ya. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Şöyle şunu da atalım. Gerekli. Buna da Mega Şövalye atar. Şaşırmıyorum ben artık. Oo, öldürmüyor değil mi? Ha, öldürür lan. İyi bari. Biraz daha oynasın onunla. Çok iyi, tamam. Fena değil. Fena değil diyelim. Daha iyi savunabilirdik bu arada şeyi yani. Bizim adamı. Neydi o ilk şeyini? Ama kötü değil. Güzel bir başlangıç diyelim. Güzel bir başlangıç. Her iki taraf için de. Şimdi nasıl yapacağız? Bu adam neyi var bak unuttum. Gitti. Hafıza gitti şu an.
Alev topu atalım. 14 seviye alev topu artık ne boka yarıyorsa. Size bir şey diyeyim mi? Atmayacağım Tesla'yı. Oo, fena iksirle geri düştü. Şu an ok falan atarsa zaten iksiri bitti. Ne yapacaksın ki buna? Bir şey kalmadı elinde. Tamam. <laughs> Yani gerek var mıydı böyle bir şey? Yoktu bence. Hop çok iyi var. İyi var. Şeyi öldürdük. Birinci. Öldürememişiz birinciyi. Hayret. Umarım ölür. Vurma. Vurma tamam. Bak mala bak. Sen malsın ya. Of. Zaten Allah'ın emri bu. Allah'ın emri bu. Dur orada 3 tane ona vur. 1 2. Allah için dur. Zıpla bu ruhum. Adamsın sen ya. Ne yap? Neydi bu? Yani 10 saniye tutarız bence ya. 10 saniye bir kaş orospu çocuğuna karşı dayanırız bence. 10 saniyecik. Tamam gitti. Oo, kazanıyorum. Kazanıyorum. Elle bakalım ne oynuyor acaba? 16 seviye şövalye. Atalım şunu. Önüne şövalye atacağız. Oo, kötü oldu ya. Kötü oldu moruk. Kurabiye gedi ne diyorum ben ya? Of, saçmalıyoruz gene amına koyayım. Vurma bir tane daha, Allah için vurma ya. Ne yapacağız ya? Ben de alev topu atacağım. Yani okları da kullanıyoruz da oklar bir boka yaramıyor. 13 seviye ya. Keşke yükselseydim şunu. Bak geldi oğlum, şaka mı bu? Niye böyle? Oh. Aa, bir şey geliyor. Orospu çocuğu geliyor. Bir şeyler geliyor. Çok kötü oynadım ama az önce bu arada. Olayı gördünüz mü? Allah geliyor ya. Nasıl, ne yapacağız onu? Ha, şimdi beyler. Alev topu mu atacak gene buna? Atar. Atar o. Arada yapar böyle. <laughs> Bir tane iskelete bak. Ananı sikeyim. Bendeki de şans ya. Bendeki de şans. X'e yatacağım. Mega şövalye atacak. Yarrağı yiyeceğiz. Ne yapacağız ki abi bu adama karşı? Şu an atarım ama. Yani umarım atmaz Mega Şövalye. Aa, ben fenalaşıyorum ya artık.
Ve okçular çok garip biliyor musun? Bu oyun bayağı garibime gidiyor bazen. Yani diyorum ki anasını avradını sikeyim böyle oyunu. Bunu oynayanı da sikeyim. Bunu yani kötü bir oyun. Kötü oyun. Kötü oyun. Bir anda kuleye vur. Oğlum vurma şövalye ama vurma şövalye. Ne olur Allah için şövalyeye dönme ya. Ya bütün umudum sende X'e ya. Gelsin. Gelsin Mega Şövalye gelsin. Abini çağır. Babanı çağır. Orospunun çocuğu seni. At. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah dur. Uf uf. Büyücü var ya önüne koydum. Hazır tepside var. Oğlum yok. Yok yok. Yok abi olmuyor. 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 Olmayınca olmuyor yani. Bazen olmayınca olmaz. Tabi. Olmayınca olmaz bazen. Fazla da kaderi zorlamamak gerekiyor arkadaşlar. Bazen Tanrı der ki veya Tanrı demeyeyim Allah ya. Der ki olmayınca olmuyor. Yani 3 el oynadım. Üçünde de Mega Şövalye geldi artık. Supercell bana subliminal bir mesaj mı vermeye çalışıyor anlamıyorum. Buradaki mesaj ne? Hiçbir fikrim yok. O da vursun ya. Ha, siktir et. Şimdi çok bak tryhard köpek modu açıyorum. Oğlum adamın bir olayı yok bu arada. Çok kötü oynuyor ama ben de çok tilt olduğum için. Şu an <laughs> Lan dur ananı bacını.